Selam arkadaşlar, oyun odası topluyorum part bir. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bir önceki ev hizmetçisi videoma gelen bir yorum var. Doğurduğuna göre bakacaksın, onları dünyaya sen getirdin diye. Evet, çocuklarımı dünyaya ben getirdim. Çocuklarımı dokuz ay karnımda ben taşıdım. Ben doğurdum ve ben büyütüyorum. O videoda çocuklarıma karşı ne bir isyan cümlesi var ne de bir istememezlik. Benim hayatım zaten çocuklarıma göre şekil alıyor. Evet, belki fazlasıyla taviz veriyorum ama önemli olan benim için her daim çocuklarımın mutluluğu. Tabii ki de yoruluyorum her anne gibi ama yorgunluğumu dile getirmem çocuklarımı istemediğim anlamına gelmiyor ki. Nedense bizim neslimizin anneliği hep yargılanmayla geçiyor. Doğum yaparız, yeni hayatımıza adapte olmaya çalışırken süt veya mama hiç fark etmez. Çocuğumuza ne verirsek verelim hep yargılanıyoruz. Emiyor mu bu çocuk? Anne sütü mü? Evet diyorum. Aa, sütün yetmiyor galiba. Çok zayıf. Bu sefer mama veririm. Mama mı veriyorsun? Sanki zehir veriyormuşum gibi bakış. Yapma kızım yapma. Anne sütünden şaşma. Çocukla ilgilenirken bir yandan evini temizlersin. Uykusuz yorgun düşersin. Yapma kızım, çocuk uyurken uyu. Boş ver evi derler. Bırakırsın bu sefer. Bu cümleler gerçekten samimi gelir. Tek ilgilendiğin çocuk olur. Ay, Kübra'nın evi ne hale gelmiş gördün mü? Bok götürüyor. Canım, hepimiz çocuk doğurduk ama kalkıp evimizi temizlemeyi de bildik. Vallahi bu devrin anneleri çok rahat derler. Derler de derler, hep diyorlar. Kimse gelip de bir saat çocuğuna bakayım, aman kızım gözlerinden belli çok yorulmuşsun. Git kendine vakit ayır ya da ne bileyim bir saat uyu demez ama hep yargılarlar. Gerçekten bizim nesil, bu devirdeki anneler bu konuda hep bir savaşı var. Bir de kendimizi ispat etmeye çalışıyoruz ya. En acısı, en acısı da o zaten. Bir gönderiye denk geldim. Doktor bebeği muayene ediyor. Annesine maşallah annesi ne güzel bakmışsın diyor. Ve annesi de hemen lütfen bunu eşime ve kayınvalideme söyleyin. Onlar da bilsinler diyor. Ya siz bu kadına ne yaşattınız da kadın bunu duyurmaya çalışıyor. Lütfen bu kadar kötü kalpli olmayın. Hiçbir anne, istisnalar hariç tabii ki de çocuklarını doğurup sokağa atanlar falan filan. Zaten onlara anne demeye dilim bile varmıyor. Ama hiçbir anne gerçekten dokuz ay karnında taşıyıp gelmesine gün say sayan bir kadın evladını ne aç bırakır ne susuz bırakır ya da ne bileyim ya bir anne neden evladına kötü davransın ki? Yani veya nasıl diyeyim sağlıksız büyütmek hiçbir anne istemez ki. Niye yani hep bir yargılıyorsunuz ki bize? Bu devrin anneleri, buna ben de dahil, yıllarca ebeveynlerimizi mutlu etmeye çalıştık. Şimdi de eşimizi ve çocuklarımızı mutlu etmeye çalışıyoruz. Sanırım jenerasyon farkı. İşte biz Bizi hep çevremizdekileri mutlu etmeye aş- aşılamışlar. O yüzden benim sloganım: biz mükemmel anneleriz. Biz harika anneleriz. Biz bu dünyadaki en iyi anneleriz. Kim ne derse desin. Gözümü açtığım gibi ilk aklıma çocuklarım geliyorsa bize amaçlı çekilen videodaki isyanı kimse çocuklarını istemiyor diye yargılayamaz. Nokta. Bu arada iyi ki bu devrin annesiyim. Hoşçakalın. Öptüm hepinize.